Verecek hesabın var biliyorsun bana. Kaçacak delik ara kendine, bir müddet kal orada. Sorsun yüzün var mı söylediğin bunca yalanlardan sonra? Sabrın dayanır mı ki bilemem, yüzüne bakmaya. İçimde kalmasın söyleyeyim de, bence utanmalısın yaptıklarından. Karşına öyle biri çıksın, bak neler çektim oyunlarından. Aman aman benden uzak dur da, aman aman.
Biz Hazal'la terapide tanıştık biliyor musun?
Başka bir şey istemem.
Nasıl, iyi mi terapistiniz?
Aman aman benden uzak ol da, yokluğunu kendime hiç dert etmem.
Süper, Hazal anlatmadı mı? Hazal kızım burası yıkılıyor ya. Ne biçim hazırlamışlar partisi.
Aman aman kendini hiç yorma.
Ay kızım ne sandın? Cangöz'ün kızı 18 oluyor, 18.
Aman aman sevme beni istemem.
Cansu geliyor mu?
Aman aman benden uzak ol da, yokluğunu kendime hiç dert etmem.
Bilmiyorum vallahi ya, gelmesi lazım ama. Ona süper bir şey hazırladım. Gelmezse Alo Cansu, neredesiniz? Sizi bekliyoruz biz ya. Herkes seni soruyor, hadi.
Hazal gelmeyeceğiz diyorum, anlamıyor musun ya?
Ya Cansu ne demek gelmeyeceğiz? 18. yaş günümüz, hadi ya ne olur bak özür diledim. Tamam barıştık dedin. Ece Seçkin de çıktı, hadi ne olur.
Tamam Deniz'leyiz biz, program yaptık.
Ya Cansu ne olur hadi ya.
Tamam bak sen orada partinde kutla, ben de burada kutlayayım. Tamam mı? Sonra görüşürüz. Hadi nice senelere.
Öyle biri çıksın bak neler
Ne oldu? Ne oldu? Neden atarlandın yine? Cansu gelmiyormuş. Aman gelmezse gelmesin kızım, sen eğlencene bak. Ya olmaz olmaz. Süper bir şey hazırladım. Görmesi lazım. Ya her gün mü geliyorsun 18 yaşına? Eğlensene. Evet hadi eğlenelim. Hadi. Hadi
Yokluğunu kendime hiç dert etmem. Aman aman kendini hiç yorma. Aman aman.
Kaç defa söyledim gelmeyeceğiz diye, hala ısrar ediyor, bir anlamadı.